Sarıkamış şehitleri Edirne'de düzenlenen bir yürüyüşle anıldı. Sabah saatlerinde Mimar Sinan Spor Salonu önünde başlayan yürüyüş, Selimiye Camii'nde, oradan da saray içindeki Balkan Şehitliği'ne kadar devam etti. Yürüyüşe İl Jandarma Komutanı Albay Hakkı Çetin, Gençlik Hizmetleri ve Spor İl Müdürü Serhat Ocak, Edirne İl Milli Eğitim Müdürü Hüseyin Özcan ile gençler katıldı. Türk bayraklarının taşındığı yürüyüşün son noktası olan Sarayiçi Balkan Şehitliği'nde bir konuşma yapan Serhat Ocak, Türk halkının şehitlerini unutmasının mümkün olmadığını söyledi.
Canlarını ortaya koyan şehitlerimizi asla unutmamalıyız. Hafızamızda her zaman diri tutmalıyız. Atası olmayanın atisi olmaz. Yüz yıl öncesini idrak edemeyen nesillerle yüz yıl sonrası asla düşünülemez. Balkan muharebelerini, Çanakkale'yi, Sarıkamış'ı, Dumlupınar'ı, Kocatepe'yi, Sakarya'yı bilmeyenlerle güçlü geleceği inşa edemeyiz.
Edirne İl Müftü Yardımcısı İbrahim Memiş'in şehitler için yaptığı duaya şehitlikte bulunanlar da katıldı.
Vatanın kuruluşundan bugüne kadar e, canlarını feda eden, mallarını feda eden ve bu uğurda en güzel emanetini Rabbine tevdi eden şehitlerimize rahmet eyle. Memleketimizin her köşesinde şehit kanlarıyla sulanmış topraklarımızı, ezanlarımızı, bayraklarımızı ilelebet payidar ve daim eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bizi ve bizden sonraki nesillerimizi şehitlerine layık, namazını kılan, ibadet eden, Rabbine layık nesillerden eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bizleri bu dünyada yaptığı hatalardan dolayı pişman olan, ahirete bırakmayan ve tevbesi kabul olunanlardan eyle ya Rabbi.